Gözlerinizi kapatıyorsunuz. Bedeniniz yatağınızda hareketsiz kalıyor. Ama siz o an bambaşka diyarlarda, belki yıllar önce kaybettiğiniz bir yakınınızla konuşuyor, ona sarılıyor, kokusunu içinize çekiyorsunuz. Uyandığınızda yastığınızda gözyaşı, kalbinizde ise tarifsiz bir hasret kalıyor. Peki, bu yaşadıklarınız sadece bir hayal mi? Yoksa bilinçaltının bir oyunu mu? Hayır. İslam alimlerine ve Kur'an-ı Kerim'in işaretlerine göre rüya sadece bir hayalden ibaret değildir. Rüya, ruhun bedenden geçici olarak ayrılıp perde arkasına, yani berzah alemine yaptığı gizemli bir yolculuktur. Bugün o perdeleri aralayacağız. Rüyada ölmüş birini görmek ne anlama gelir? Bize bir mesaj mı veriyorlar? Neden bazen üzgün, bazen gülerken görürüz? Ve en önemlisi, onlar bizim rüyamıza girmek için izin mi alırlar? Hazırsanız ruhların buluşma noktasına gidiyoruz. Öteye çağrı başlıyor. Yüce Allah, Zümer suresinde uykunun sırrını şöyle açıklıyor. Allah, ölenin ölüm zamanı gelince, ölmeyenin de uykusunda ruhlarını alır. Bu suretle eceli gelenlerin ruhlarını tutar, diğerlerini belli bir vakte kadar serbest bırakır. Bu ayet bize muazzam bir hakikati haykırıyor. Uyku küçük ölümdür. Biz uyuduğumuzda ruhumuz bedenden bir bağ ile bağlı kalarak ayrılır ve yükselir. İşte bu yükseliş sırasında daha önce vefat etmiş ve berzah aleminde serbest dolaşan mümin ruhlarla karşılaşabilir. İbn-i Kayyım, El-Cevziye gibi büyük alimler derler ki, dirilerin ruhları ile ölülerin ruhları rüyada buluşur, tanışır ve konuşurlar. Dirinin ruhu bedene döndüğünde bu buluşmayı hatırlar. Yani o rüyada gördüğünüz babanız, anneniz veya evladınız sadece beyninizin bir yansıması olmayabilir. O gerçekten ruhların o alemdeki vuslatı olabilir. Ancak dikkatli olmalıyız. Her rüya rahmani değildir. Üç çeşit rüya vardır. Birincisi nefsin konuşmasıdır. Gün içinde yaşadığınız olayların bilinçaltına yansımasıdır. İkincisi şeytani rüyalardır. Şeytanın insanı korkutmak veya üzmek için gösterdiği kabuslardır. Üçüncüsü ise rüyayı sadıkadır. Yani Allah tarafından meleği aracılığıyla gösterilen hakiki rüyalar. Eğer rüyanızda ölmüş birini çok net görüyorsanız, size söylediği sözler manalıysa, uyandığınızda kalbinizde derin bir iz bırakmışsa ve rüyanın detaylarını unutmuyorsanız, bu büyük ihtimalle sadıka bir rüyadır. İşte o an verilen mesajı iyi okumak gerekir.
Gelelim rüyaların diline. Eğer rüyanızda vefat etmiş yakınınızı güzel kıyafetler içinde, yüzü parlar bir halde, gülümserken görüyorsanız müjdeler olsun. Bu, onun Allah katındaki halinin güzel olduğuna, kabrinin nurla dolduğuna ve şehitler veya salihlerle beraber olduğuna işarettir. Size gülümsüyorsa bu şu demektir: Evladım, ben buradayım ve iyiyim. Benim için üzülme, ben Rabbimin rahmetine kavuştum. Bazen de size bir şey verirler. Rüyada ölünün size ekmek, su veya temiz bir elbise vermesi, dünyada ummadığınız bir rızka ve berekete kavuşacağınıza, ömrünüzün hayırlı olacağına yorulur. Çünkü ölüden gelen hayır, diri için berekettir. Fakat bazen de onları perişan halde görürüz. Allah korusun, eğer rüyanızda yakınınızı eski, yırtık kıyafetler içinde, yüzü asık, ağlarken veya sizden yüz çevirirken görüyorsanız, bu çok ciddi bir yardım çağrısıdır. O ruh, lisan-ı hal ile size şöyle demektedir: Ey evladım, ben burada dardayım, hesabım çetin geçiyor, borçlarım var, kul haklarım var veya dünyada işlediğim günahların ağırlığı altındayım. Ne olur beni unutma. Bana dua gönder, adıma sadaka ver, bir garibi sevindir ki Rabbim benim azabımı hafifletsin. Böyle bir rüya gören kişi, uyanır uyanmaz hemen tövbe etmeli ve o yakını adına bir sadaka vermelidir. Çünkü bu rüya, Allah'ın size bir ikazı ve merhametidir. O ruhun imdadına yetişmeniz için size bir fırsat verilmiştir. Rüyaların en kritik noktalarından biri de alışveriştir. Eğer rüyada ölmüş kişi sizden bir şey istiyorsa, bana yemek ver, su ver, kıyafetimi yıka diyorsa, bu kesinlikle dua ve hayır isteğidir. Manevi açlık çekiyordur. Ama rüyada ölü, sizin elinizden çok sevdiğiniz bir eşyayı zorla alıp götürüyorsa veya sizi ısrarla bilmediğiniz bir yere, karanlık bir eve çağırıp götürüyorsa, alimler bunu hayra yormazlar. Bu, rüya sahibi için bir ecel habercisi veya başına gelecek bir musibete karşı uyarı olabilir. Böyle durumlarda sadaka verip kazayı def etmek gerekir. Büyüklerden biri, vefat eden babasını rüyasında kan ter içinde, ateşler arasında görür. Babası ona, "Oğlum falan komşumuzun bende hakkı kalmıştı, helalleşemedim, yanıyorum" der. O zat uyanır uyanmaz o komşuyu bulur, babasının borcunu öder ve helallik alır. Ertesi gece babasını tekrar rüyasında görür. Bu sefer babası yeşil bahçeler içindedir ve Allah senden razı olsun evladım, beni o ateşten kurtardın der. İşte rüya deyip geçmemek gerekir.
Berzah alemi ile dünya arasındaki o ince hat, bazen bir rüyayla birleşir ve bir ruhun kurtuluşuna vesile olur. Kıymetli dostlar, rüyalar gayb aleminin pencereleridir. O pencereden bazen cennet bahçeleri, bazen de yardım çığlıkları görünür. Eğer bu gece veya daha önce sevdiklerinizi rüyanızda gördüyseniz, bunu boş bir hayal sanmayın. Eğer iyi gördüyseniz Allah'a şükredin ve onlara fatihalar gönderin. Eğer kötü gördüyseniz hemen bir sadaka verin, bir yetimin başını okşayın. Ve Ya Rabbi, bu hayrın sevabını falanca yakınıma bağışladım deyin. Emin olun, o hediye anında onlara ulaşacak ve belki de o gece rüyanıza gülerek geleceklerdir. Siz hiç rüyanızda vefat eden birini gördünüz mü? Bizimle yorumlarda paylaşın, birbirimize dua edelim. Rabbim rüyalarımızı salih, akıbetimizi hayreylesin. Sevdiklerimizle rüyalarda değil, cennetinde buluşmayı nasip etsin. Bir sonraki Öteye Çağrı'da görüşmek üzere, Allah'a emanet olun.